Merhaba arkadaşlar. on altı Nisan'da yirmi altı derece Terazi burcundaki dolunayı konuşuyoruz bu videoda. Dolunaylar bir sonlanma enerjisi biliyorsunuz. Dolayısıyla e, yeni aydaki başlatılan sürecin artık finale doğru gelişi, bu e, yeni ayda atılan tohumların artık daha net görebildiğimiz bir süreç dolunay zamanları. Dolunayın ışığı tabii ki spot gibi işte bulunduğumuz, o bulunduğu evi aydınlatıp oradaki beklentileri, karanlık noktaları, atılan tohumları bize çok daha net gösterecek bir enerjidir dolunay. Bir zaman dilimidir dolunay. Dolayısıyla dolunay haftasında, dolunaydan önceki üç gün, dolunaydan sonraki üç gün, işte maksimum on gün içerisinde biz zaten bu konularla ilgili o dolunayın aydınlatması ışığıyla birlikte e, netleştirmeye doğru gidiyoruz. Evet, dolunay bir tamamlanma enerjisi ve bir aydınlanma enerjisi, artık bir şeyleri daha net gördüğümüz, aydınlandığımız bir zaman dilimini tetikliyor demek. Şimdi dolunayın e, nerede gerçekleşiyor? Terazi burcunda gerçekleşiyor. Terazi burcunun ana teması nedir? Terazi dengedir, uyumdur, huzurdur, sanattır, yaratıcılıktır, estetiktir. E, bütün sanatsal faaliyetler, estetik olan faaliyetler aynı zamanda hak, hukuk, eşitlik ve adalet temasını içerir. Şimdi e, Dolunay'ı biliyorsunuz, bir tarafta güneş, bir tarafta e, ay var. Burada zaten bir denge durumu var. Terazinin de ana misyonunda ne var? Yine denge var. Yine bir denge durumu var. Demek ki biz bu dolunaydaki misyonumuz ne? Dengeyi bul, arayı bul. Buraya da buraya da eşit hak, hukuk, adalet içeren ve dengeyi koruyabildiğimiz bir, korumamız gereken bir zaman dilimine giriyoruz demektir. O yüzden bu dolunayın etkileri birazdan yükselen burcumuza göre anlatacağım. Bu dolunayda bilmemiz, yapmamız gereken şey bu dengeyi, uyumu, ortayı, arayolu bulabilme tarafımızdır. Daha uzlaşmacı olan tarafımızı ortaya çıkartacak. Ha, bu dolunayda şöyle bir etki var. Dolunayın, dolunayın e, Güneşe ve Ay'a Plüton'un kare açısı var. Kare açı zor bir açı biliyorsunuz. Birazcık daha böyle mücadele, zorlanma gerekiyor. Yani sen buradan dengeyi ve uyumu bulmaya çalışırken tam buradaki Plüto bu tarafa ve bu tarafa eşit açıda doksan derece zorluyor, bir mücadele getiriyor. Buradan bir e, kriz gelebilir. Burada bir krizi yönetebilirsin. Dolayısıyla sen burada dengeyi bulmaya çalışırken şuradan gelen krizi de elimine etme demek. Ha, bir de bakalım Satürn'e. Satürn'ün de burada etkisi var. Satürn gerçi güzel bir açıyla geliyor. Destek açısı geliyor. Satürn daha çok böyle hayatımızda otorite figürleriyle, E, konumlandırdığımız kişiler. İşin ehli diyebilirsin, baba dersin, patron dersin, büyük bir arkadaş dersin, daha sorumluluk sahibi olan kişiler dersin. Bir şekilde onlardan, oralardan da destek alma şansımız var. Şimdi bu dolunay etkilerini yükselen burcumuza göre dinlerken nereden kriz gelecek hazırlıklı olman lazım ve sen nereden, kimlerden, nerelerde bulunan şu Satürnvari kişilerden destek alacaksın. Bunları da hep birlikte anlatacağım arkadaşlar. Ee, şimdi bu dolunayda zaten biliyorsunuz bir Jüpiter-Neptün kavuşumunu daha on ikisinde çok daha yeni yaşadık. Hayatımızda belli bir e, belirsizlikleri ortadan kaldırmak üzerine geçiyor. Yani gizli saklı şeyler kalmasın, her şey ortaya çıksın. Neyi öğrenmek istiyorum, neyi bilmek istiyorum ya da neyi gizliyorum temasının hepsini zaten bu Jüpiter-Neptün kavuşumuyla birlikte ortaya çıkartacak. Ama e, Dolunay'ın da işi aydınlatmış olması sanki bu dönem içerisinde böyle birazcık daha böyle ana temada ne var? E, ortaya çıkan birçok şey var. Yani bilmek istediğin, görmek istediğin, beklediğin, beklemediğin e, sürpriz gelişmeleri de bu dolunayın etkisiyle hazır olmak gerekiyor demek arkadaşlar. Şimdi sağlık olarak da anlatıyoruz hep, bir şeyleri tetikliyor biliyorsunuz her bir e, dolunay, yeni ay ya da tutulmalar. Terazideki sağlık teması genelde terazi bel ve böbrek bölgesine çalışır. Dolayısıyla bel böbrek bölgesiyle ilgili hassasiyeti olan kişiler, e, şeker, tansiyon, e, hormonlarla ilgili hassasiyeti olanlar, diyabetle ilgili hassasiyeti olan kişilerin daha bu dönem içerisinde dikkat etmesi lazım. Sağlıkla ilgili olan konularda bu hassasiyeti olanların bu hassasiyetini daha da arttırabilir bu dolunay etkisi. Dolunaylar zaten biliyorsunuz e, dolunaydan etkilenen kişiler doğum haritanıza göre e, baktığınızda bunu zaten keşfetmişsinizdir. Dolunay etkisi varsa eğer işte bu dönem birazcık böyle duygusal olarak hassas bir dönemdeyiz. Ne yapıyoruz? Daha kendimizi geri planda tuttuğumuz, çok böyle e, bir şeylere atılayım da girişeyim zamanı değildir. Duygusal olarak da birazcık hassas, biraz uykusuz, biraz gergin, birazcık daha depresif hissedebiliriz ya da daha duygusal gelgitli hissedebiliriz. Bu dolunay zamanı ee, arkadaşlar. Bu dolunayla birlikte bilmemiz gereken net kararları alacağımız bir döneme, sorumluluk alacağımız ve dengeyi bulup orta yolu bulmaya çalışarak net bir karara doğru götürecek bizi bu dolunay etkisi. E, Dolunayın yöneticisi Venüs olduğu için, Venüs de sanat ve yaratıcılıkla ilgili olan gezegenimiz olduğu için sanatsal konularla <clears throat> ilgili, özür dilerim. Sanatsal konularla ilgili bir iş yapıyorsak yaratıcı tarafımızın son derece güzel çalıştığı, yine Venüs ve terazi tabii ki güzellik, estetikle ilgili olan konular, işte güzellik ve estetikle ilgili e, bakımları yaptırabileceğimizde çok güzel bir zaman dilimine giriyoruz. Bu dolunay etkisiyle birlikte tam bir güzelleşme ve bakım zamanı, sanatsal tarafımızı koşturabildiğimiz, konuşturabildiğimiz bir zaman dilimi olsun.
Ee, şimdi Plüton'un etkisini söyledim. Zor ve krizler getiriyor ama genel temada etkisini yükselen burcunuza göre anlatacağım ama Plüto dönüştüren bir etkidir. Dönüştürücü bir etkisi vardır. Yıkar, e, krizleri ortaya çıkartır, sıfırlar tekrar ortaya e, yenileyerek getirir. Ee, biraz böyle Plüto etkileri dolunayda olduğu zaman Ee, yine işin içinde işte e, depremler, e, fırtınalar, iklim değişiklikleri, seller gibi konuları da ya da ani hava değişikliklerini de tetikleyebilir demek. Buraya dikkat etmekte fayda var. Şimdi zaten asıl tutulma e, bu bir dolunay etkisi ama otuz Nisan'daki tutulma çok daha önemli olacak. otuz Nisan'daki tutulma için ayrı bir video çekeceğim ama o gerçekten çok ciddi etkileri getirebilecek e, tam bir değişim dönüşüm zamanı ama bu dolunayda bir şeyleri aydınlatıp bize net kararlar aldıracak demek. E, benim doğum haritamda bu e, nereye etki ediyor ya da burada gezegenim var mı ya da buna nasıl bakabiliyorum, bununla ilgili bir video e, hazırladım arkadaşlar. Onu da kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yani benim hangi evimde hangi konularım geliyor, burada gezegenim var mı yok mu? Sadece bu dolunay için söylemiyorum. Bütün E, tutulmalar ve özellikle bundan sonraki tutulmalar, önemli olan iki tutulmamız var. otuz Nisan on altı Mayıs. Oradaki etkileri de kendi doğum haritanıza göre yorumlayabileceksiniz. O ders astroloji öğreniyorum serisi yaptım e, kanalımda. Oradan takip edebilirsiniz nasıl okumanız gerektiğini. Dediğim gibi o derecede yirmi altı derecede gezegeni olanlar için çok daha etkin bir dolunay olmuş olacak. Ama yükselen burcunuza göre yaklaşık olarak birçoğunuzu yakalayacağımı düşünüyorum. Tabii ki kişiye özel etkileri her zaman E, tam beni anlatan nedir dediğiniz zaman doğum haritasında gizlidir. Şimdi e, yükselen koçlarla başlayalım. Bakalım nerelerde, hangi evimde oluyor, hangi evde dengeyi bulmam lazım, nereden kriz, nereden destek geliyor, bunları hızlıca anlatıyorum yükselen burcumuza göre. Yükselen koçlarla başladığımızda yükselen koçların tam karşısındaki yedinci evinde, evlilik evinde bir dolunay gerçekleşiyor. İlişkiyle ilgili artık orada bir spot ışığı tepede duruyor. İlişkinin bu eşin olur, bu partnerin olur, bu iş ortağın olur. Bununla ilgili olan ilişkide artık net bir karar alma zamanına doğru gidiyorsun. Dolayısıyla burada tamam ya da devam dediğin, başlasın ya da bitsin dediğin bir sürece doğru gideceksin. Daha net gördüğün, aydınlandığın bir zaman dilimi. Her zaman söylüyorum, buradaki aydınlanma iyi bir ilişkiyi iyi bir tarafa doğru, kötü bir ilişkiyi kötü bir tarafa doğru götürür. Ee, ama burada birçok şeyi daha net görebildiğin bir zaman dilimi. Şimdi burada nerelerde zorlanıyoruz dediğimizde de zorlandığımız nokta Arkadaşlar kariyer tarafından toplumsal statümüz, işle ilgili olan konularda da krizlerimiz var. Şimdi sen burada bir taraftan ben, bir taraftan biz dengesini kurmaya çalışırken krizlerin geldiği nokta kariyerle ilgili olan noktalar. Dolayısıyla burada kariyer ya da aile büyükleri tarafından gelen krizi de yönetmen gerekecek demek. En büyük desteği alabileceğin yer sosyal çevre tarafı. Sosyal çevreyle ilgili e, konularda kişilerden destek alabileceğin bir zaman dilimi. İşteki krizleri doğru yönet, sen ben doğru, dengesini de doğru yönetmen gerekiyor. Burada gizli ilişkilerle ilgili, ilişkilerdeki gizli noktalarla ilgili işte dediğim gibi aydınlanma zamanı birçok şeyi ortaya çıkartacak, net görmemizi sağlayacak eşimizle, partnerimizle ya da iş ortağımızla. Ee, şimdi dengeyi kor- korumak önemli ama bazen burada şöyle de bir durum var. Tabii ki bu Jüpiter'in e, Neptün'le kavuşumu da daha bunun etkisi de çok net bitmediği için bir şeyleri net görmeden de çok radikal kararlar atmamak lazım. Nedir? Denge, uyum, huzur, daha temkinli hareket edeceğimiz bir zaman dilimine doğru gidiyoruz. Zaten bu ay sonuna kadar birçok şeyi hepimiz çok daha net görüyor, anlıyor ve algılıyor olacağız. Birazcık daha temkinli adım atmakta fayda var sevgili yükselen koçlar. Yükselen boğaların altıncı evinde arkadaşlar, sağlık evinde. Yükselen boğaların sağlık ve iş ortamı evinde gerçekleşiyor. Önce işten başlarsak eğer, işle ilgili olan konularda iş ortamında bir değişim bekliyorsun, bir terfi bekliyorsun, bir yer değişikliği bekliyorsun. İşle ilgili neler bekliyorsan eğer iş ortamı ile ilgili işte bunları netleştirecek bir dolunay geliyor. Dolayısıyla bu dönem böyle eforumuz işte çok çalışmak, sosyal çevreye bir taraftan yetişmek, e, sosyal çevre, arkadaşlar, kendi kafamızın içinde tasarladıklarımız, kurduklarımız derken biraz böyle iç dünyamızla dış, dış dünyamız, bazen belki fazla efordan dolayı ciddi psikolojik olarak yorulduğumuz bir dönem, bazen de beklemekten yorulduğumuz bir dönemi anlatabilir. Ama tabii altıncı ev iş ortamı konularını netleştirir. Sağlık konularında da dikkatli olman gereken bir zaman dilimini işaret ediyor. Çünkü sağlıkla ilgili olan konularda buradaki bir dolunay, dediğim gibi hormonlar, şekerle ilgili olan, diyabetle ilgili olan hassasiyeti olanlar, bel bölgesiyle ilgili, böbrek bölgesiyle ilgili hassasiyeti olan kişiler için birazcık daha bu konuları gündeme getirebilir ve bu rahatsızlıklarını hortlayabilir. Buraya dikkat etmekte fayda var. Ee, nerelerden zorlanıyoruz? Nerelerden krizler geliyor? Genelde uzaklarla ilgili, yurt dışı konuları olabilir, uzaklar olabilir, uzakta yaşayan insanlar olabilir. Eşimizin tarafı, arkadaşları, ailesiyle ilgili olan konularda krizler gelebilir. Bu dolunayın etkisiyle burayı da doğru yönetelim. Dengeyi buluyoruz arkadaşlar. Ee, çok çalışıp çok yorulmamaya da dikkat edin sevgili yükselen boğalar.
Yükselen ikizlerin beşinci evinde gerçekleşiyor arkadaşlar. beşinci ev bizim aşk evimiz, çocuklarla ilgili olan evimiz ve sanatsal olan, yaratıcı olan tarafımız. İşte zaten beşinci evdeki bu terazi etkisi sanatsal konulara yoğunlaş. Böyle bir iş yapıyorsan da çok verimli olabileceğin bir dönem bekliyor seni. Çok doğru değerlendirmek de fayda var. Onun dışında aşk konularında böyle biraz aşkla ilgili olan konularda netlik kazanacaktır. İlişkiyi daha net gördüğümüz, adım attığımız ya da atamadığımız, başlamasına ya da bitmesine karar verdiğimiz, ciddiyete taşıdığımız ya da sonlandırmaya karar verdiğimiz bir zaman dilimine giriyor yükselen ikizler. Ee, burada kendi hedefiyle ilişkisi arasında gel git yapma, kendi yolundan ve yolculuğumdan mı devam edeyim, hedefine mi tutunayım, yoksa ilişki tarafına mı gideyim konusunda biraz gelgitler ve zorlanmalar yaşayacak. Dengeyi, uyumu bulması gereken yer burası. Nerelerde zorlanacak? Kriz nerelerden geliyor? Kriz ailede sağlık konuları ile ilgili krizler gelebilir. Buradaki krizleri yönetmesi gerekebilir. Parasal konularla ilgili krizler gelir. Hedefimi yapacağım, hedefime gideceğim ama parasal konularla ilgili de işte şunu halletmem lazım, bunu halletmem lazım diye çöz, bir noktalar ortaya çıkabilir. Ekonomik konuları çözmeniz gerekir. Ee, ve sosyal çevreyle aşk hayatımız, hedeflerimizle aşk hayatımız arasındaki bu dengeyi doğru koruman gerekiyor. Bu dolunayla birlikte ilişkiyi de net göreceğin ve karar vereceğin bir zaman dilimine doğru gidiyorsun. Ee, yükselen yengeçlerin aile evinde ailevi konular, evle ilgili olan konular, anne babamızla ilgili olan konular daha gündemde olacak. Onunlarla ilgili yaptığımız, başlattığımız bu yeni ay döneminde bir şeyler varsa işte bunlar sonuçlanacak arkadaşlar. Burada bazı şeyler netleşecek. Ha, burada nerede dengeyi kuracaksın? Evle iş arasında, işle ev arasındaki bu gelgitler seni bu dönem içerisinde birazcık yoracak. Kariyer mi, aile mi? O bir, bir bacağımız orada, bir bacağımız burada ve bir dengeyi kurmaya çalıştığımız bir zaman dilimine giriyoruz. Burada işte, evde, evle ilgili olan konularda ev alacağız, ev satacağız, işte taşınacağız, yer değiştireceğiz. Bu konularla ilgili bir beklentimiz varsa bunu da netleştirecek bu zaman dilimi, evet. Ama ee, sağlık konusuna yine dikkat etmekte fayda var. Özellikle ebeveyn sağlıkları ile ilgili daha da dikkatli olmakta fayda var bu dönem içerisinde. E, krizleri yöneteceğin yer, krizin geldiği yer eş tarafı ya da E, ortak tarafı arkadaşlar. Burada bir birazcık yengeçler için zor bir dönem. Bir tarafta eş, eşim, partnerim, ailem, işim derken böyle birkaç parçaya bölünmüş ve birazcık da zor bir süreç geçirecek. Dengeyi bul, uyumu bul, biraz bekle şu aydınlansın, ondan sonra adım at e, demek yükselen yengeçler için e, bu aydınlanma seni birazcık yoracak gibi gözüküyor.
Yükselen aslanların üçüncü evinde arkadaşlar. üçüncü ev bizim e, yakın çevremizle ilgili, kardeşlerimizle ilgili olan evimiz. Demek ki burada e, kardeşler, yakın çevre, buralarda ne bekliyorsak bunlarla ilgili bir konu, onların hayatındaki bir değişim, burayı netleştirecek bir dolunay etkimiz var. Süper. Ama mesela bir imza bekliyorsun, bir anlaşma bekliyorsun, bir şeye başvurdun, geri dönüş olmadı, bir imza atacaksın, hala ses seda yok dediğim bir şey varsa demek ki bu dönem içerisinde gelecek ve burada bir imza sürecini tetikleyecek, başlatacak gibi gözüküyor. E, tabii ki Neptün'ün e, şeyini unutmadan, eğer bu zaten geçmişten gelen bir imzaysa ve beklediğin süreçse zaten bu netleşecek, buradan yürü. Ama yeni bir şeyler, yeni imzalar için bu Neptün'ün sürecini biliyorsunuz birazcık daha temkinli hareket etmekte fayda var. E, işle ilgili olan konular, iş ortamı, evet sen bir taraftan bir şeyleri netleştiriyorsun, belki yeni bir imza atmaya doğru gidiyorsun ama iş ortamındaki krizlerini de ve sağlığını da bu anlamda çok elimine etmemen lazım. Bir taraftan sağlıktan gelen krizler, bir taraftan iş ortamındaki yaşadığımız krizleri de çözmen lazım. Sonra burasını net görüyorsan adım atman gerekiyor demek yükselen aslanlar için. Yükselen başakların ikinci evinde, para evinde bir aydınlanmamız var. Gayet güzel. Ama burada para konusunda e, nerede dengeyi kurman lazım? Benim param bizim paramız arasında bir denge kurman gereken bir döneme gidiyorsun. Senin paran, eşinin parası, aileyle para konuları, borçlar, krediler, bunlar arasında e, alayım mı vereyim mi dengesi ya da dengesizliği yaşayabilirsin. E, bir borç konusu ortaya çıkabilir, bir kredi konusu ortaya çıkabilir, eşinin parayla ilgili bir e, sıkıntılı bir süreci ortaya çıkabilir. Ailede parasal konularla ilgili senin müdahale etmen gereken tarafın var. Yani kendi paramla mı uğraşayım, karşı tarafın parasıyla mı uğraşayım ya da benim param mı, bizim param mı gelgitlerini yaşayacağınız bir döneme doğru giriyor yükselen başaklar. Ee, burada yatırımlarla ilgili olan konularda evet e, net görebildiğimiz ve eskiden beklediğimiz bir para, bir alacağımız ya da bir iş varsa onu da bu dolunay etkisiyle gelecektir, netleştirecektir. Dediğim gibi geçmişten gelen şeyler için zaten sıkıntı yok. Burada yeni bir şey, yeni bir icat yok. Yani burada geçmişten gelen netleştiyse buradan yürüyebilirsin. Ama hiç bilmediğin bir şey, sürpriz bir gelişme, e, mevcut durum için gelen sürpriz gelişmeleri açığız ama e, böyle hiç yeni icatları bu dönem içerisinde çıkartmayalım. Çünkü Neptün e, Jüpiter kavuşumu bir şeyleri net görmemizi engellediği için sonrasında ya bu ne, ben bunu böyle beklemiyordum ya da böyle düşünmemiştim demenize sebebiyet verecek sıkıntılar yaşatabilir. E, nerede e, bu parasal konularla uğraşır iken yükselen başaklar, ikili ilişkilerle ilgili olan konularda, aşkla ilgili olan konularda e, birazcık krizleri yönetmemiz gerekecek. Bazen yatırımlarla ilgili zaten burada bir para mevzusu var. Beşinci evden de yatırım gelir.
Yatırım konuları ile ilgili krizleriniz olur. Bir yatırım yapmak ya da yapmamak ya da yapmış olduğunuz bir yatırımla ilgili krizli bir süreci yönetebilirsin. Bir de ikili ilişkilerde, aşk hayatındaki duygusal krizleri de yaşayabilirsin o taraf tarafından. Burayı da doğru yönet. Denge, uyum, terazi misyonu unutma yükselen başaklar. Yükselen terazilerin birinci evinde, ben evinde zaten bir aydınlanma. Tabii önce hep söylüyorum, kendi evimizde, birinci evimizdeki bir dolunay, yeni ay, tutulma, ay tutulması, güneş tutulması fark etmez. Işıklar senin üzerindeyken süperdir ama e, sağlık konusu en çok dikkat etmen gereken süreçtir. Dolayısıyla burada Ee, işte senin zaten neyin e, bel böbresi, bel bölgesi, böbrekler, şekerle ilgili, hormonlarla ilgili sıkıntılı bir sürecin varsa onları hortlatabilir. Bu zaman dilimi içinde oralarla ilgili sıkıntı yaşayabilirsin. Burayı doğru yönetmemiz gerekecek demek. Ee, kendinle ilgili yeni bir karar zamanı. Zaten bu gelgitli olduğun e, ilişkinle ilgili, işinle ilgili, yolunla ilgili, yolculuğunla ilgili ne ise kendinle ilgili vermen gereken zaman ki hatta ay başındaki yeni ayla böyle birazcık daha bu tohumlar atıldı, şekillenme başladı. Aha işte burada e, net görüp artık adım atabildiğim bir dönem. Nerede dengeyi kurman lazım? Benim bir kararım var. Ben bu kararı bildiriyorum ama karşımdaki partnerim, eşim, e, ortağım, bu konuların krizleri ya da bu konudaki dengeyi de bulman gerekecek. E, sadece kendi kararını vermiş olman bu anlamda çok yeterli olmayabilir gibi gözüküyor. Bu dengeyi de sağlamak lazım. Ben biz dengesi e, seni bekliyor yükselen teraziler. E, krizin nerede? Krizin ailevi konularda. Şimdi sen ben biz dengesini korumaya çalışırken Plüto aile evinden geliyor sana. Buralardan kriz getiriyor. E, evle ilgili, oturacağın yerle ilgili, bina ile ilgili ya da anne baba ile ilgili olan krizde de hazır ol. Çünkü burada sen ben ve biz dengesini kurmaya çalışırken buradan da aile tarafından bir zorlanma yaşayacaksın. Ebeveyn kanalından zorlanma yaşayacaksın. Evden geliyor o zorluklar. Buraya da haberin olsun. Burayı da doğru yönetmen gerekiyor. Sevgili yükselen teraziler, güzellik, estetik, bakım zamanı süper. Bunu da kaçırma e, bu dönem içerisinde. Yükselen akreplerin on ikinci evinde, on ikinci ev dolunayları, işte on ikinci ev bilinçaltı evimiz ne yapıyor? Kafamızın arkasındaki alanı, e, geçmişteki konuları, atıp tutup biriktirdiğimiz her şeyi böyle aydınlatıp gün yüzüne çıkartıyor. Uyuyan devi uyandırıyoruz bir şekilde bu ışık, dolunayın spotuyla birlikte. <clears throat> Dolayısıyla eskiden kalan örttüğün üstünü, şu zamana kadar görmediğin ya da görmemezlikten geldiğin ya da ötelediğin ne varsa artık bu dolunay etkisiyle birlikte hop kucağında gelmiş olacak. Ha birazcık böyle e, gizli düşmanlıklar evi de biliyorsunuz on ikinci ev. Sadece bilinç altında benim atıp tutup biriktirdiğim konular değil.
E, gizli düşmanlıklar etrafımızdaki insanlardan gelen, senin bilmediğin, görmediğin yerden gelen konuları da ortaya çıkartacak. Tabii ki bunu da etkisi psikolojik olarak çok kolay olmayacağı için e, dikkatli olmakta fayda var. Sağlığa dikkat, hem ruhsal hem fiziksel sağlığına şu dönem içerisinde yükselen akreplerin özellikle dikkat etmesi lazım. İş ortamındaki e, insanlara da, iş arkadaşlarına da e, dikkat etmen gerekiyor. Bu dolunayın etkisiyle ilgili, işle ilgili bir beklentin varsa, bir değişiklik, bir revizyon talebin varsa, daha önce ilettiğin bir talebin varsa ya da iş ortamında ekip arkadaşların değişir, birinin bir yere bir tayini çıkar, biri işten ayrılır, yeni işe birisi gelir, senin yerin değişir. Bu tarz konularla ilgili bir şeyin varsa artık bunlar netleşir. Buralarda değişimi getirir ama e, sen E, kafana dikkat et, ruh sağlığına dikkat et, geri kalan her şey olacak zaten. Krizi nereden geliyor? Ha, sen burada işte benim e, kafamdakiler, e, iştekiler, sağlık, onlar bunlar, gizli düşmanlıklar falan uğraşırken krizin geldiği yer yakın çevre ve arkadaşlar tarafı. Arkadaşlar ve yakın çevreyle ilgili, kardeşlerle ilgili olan konularda da oralardan da bir zorlanma gelecek. Oralarda da bir kriz yönetmen gerekecek demek. Yükselen yayların on birinci evinde, on birinci ev sosyal çevre evimiz, hedeflerimiz, hayallerimiz, umutlarımızla ilgili olan evimiz. Gayet e, burada dengeyi, uyumu bulabildiğin sürece, hedefine gidebildiğin sürece gayet güzel bir zaman dilimi. Her şeyi daha net gördüğün, emin olduğun, karar aldığın ve yürüdüğün bir zaman. Artık evet ben buna karar verdim, benim hedefim bu, bunu yapacağım, bunu elde edeceğim dediğim bir zaman dilimine gidiyorsun, evet. Ama e, burada son derece sosyal çevrede yoğun olacağın, çok aktif olacağın bir zaman dilimi. Nerede dengeyi bulman lazım? İlişkiyle sosyal çevre e, arasında o dengeyi bulabilmen lazım. Aşk hayatı bir taraftan, bir taraftan sosyal hayat, hedefim, yapacağım, buraya gideceğim, burada ilişkim var derken dengeyi bulman gereken yer daha çok buralarda. Zorlandığın konu da işte burada hedefime gideceğim de para konusunda krizlerim var. Bu krizleri nereden çözeceğim? Nasıl destek alacağım dediğin zaman aa bak burada işte yakın çevrene bir git, kardeşine git, abine git, ablana git ya da bu dönem içerisinde ee, daha böyle nasıl anlatayım, ee, yakın çevrenden, senden yaşça büyük, daha e, olgun kişilerin, arkadaşların, iş arkadaşların olur, kardeşlerin ama yakın etrafında bulunan kişilerden, buralardan güzel akıllar, güzel destekler alabilirsin. Bunu doğru değerlendir. Para konusunda krizi yönetebilir, çözümü bulabilirsen İlişkiyle hedeflerin arasındaki dengeyi kurabilirsen son derece e, güzel bir zaman dilimine giriyor sevgili yükselen yaylar. Yükselen oğlakların e, kariyer evinde iş konusunda ne bekliyorsun? Ne istiyorsun? Ne ektin? Ne biçeceğiz? Ne, ne oluyor ay başından beri? Nelerle uğraşıyorsun? Yeni bir iş başvurusu mu yaptın? İşte bir değişim mi bekliyorsun? Bir terfi mi bekliyorsun? İşte bunlarla ilgili olan konuları netleştirecek. Birazcık dengeyi bulmadığın yer çok fazla kariyer, çok fazla iş, çalışmak, mesai ama evde, aile de burada. Aile ile iş arasındaki gelgitlerde birazcık yorulacağımız ve dengeyi buralarda bulmamız gereken bir zaman dilimine doğru gidiyoruz. İşte ve ailede dengeyi koru. Nerede e, sıkıntı var? Bir taraftan işe yetişmeye çalışıyorsun. Bir taraftan aileye yetişmeye çalışıyorsun. Evdeki konuları çözüyorsun. Ebeveynlerle ilgili olan konuları çözüyorsun. Neyi unuttum? Kendimi unuttum. Kendim ne yapıyorum? Ne yapmak istiyorum? Bir durup nefes almadığım bir zaman e, aslında burada krizi, bu iki arada parçalanırken sen yaratıyorsun. Şu dengeyi, uyumu bul. Bu tarafı da bu tarafı da olabildiğince yap ama kendini bu esnada yükselen oğlaklar ihmal etme. Bir dur, bir kendini gör, bir düşün, bir karar ver. Ee, oraya da saldır, buraya da saldır, artık enerji kalmadı. Dolayısıyla Plüto burada senin zaten tependen geçerken zorluyor. Evet, bir değişime gidiyorsun ama burada birazcık e, psikolojik olarak ve enerji olarak e, her türlü güçlü olman gerekiyor. Bu değişim zamanı içinde. E, parasal konularda güzel destekler alabilirsin. Burası iyi, avantajlı ama bir dur. Bir kendine zaman ayır, bir tek başına kalmayı dene. Özellikle şu dolunay haftasında sevgili yükselen oğlaklar. Ee, yükselen kovaların dokuzuncu evine denk geliyor arkadaşlar. dokuzuncu ev bizim e, uzaklarla ilgili, yurt dışı ile ilgili, akademik konularla, akademik çalışmalarla ilgili olan evimiz. Dolayısıyla bu dönem içerisinde özellikle ay başından beri böyle buralarda bir e, konu varsa bir eğitime başlayacağız. İşte bir şeye başvurduk, yurt dışına başvurduk, yurt dışında bir işe başvurduk ya da bir ticari anlaşma yapacağız gibi gibi. Buralarla ilgili bir konumuz varsa işte bu dolunay etkisi burayı aydınlatacak. Burada beklentilerini sana getirecek, çözüme doğru ulaştıracak. Evet ama e, bu dönem içerisinde aslında hep böyle gelgitleri yaşadığın yer yakın çevrem mi uzak çevrem mi? Burada mı kalayım, oraya mı gideyim? Bir uzaklarla işim var, bir gidesim var, bir de yakın çevremde bir dengeyi bulmam var. Demek ki böyle yakın çevre, uzak çevre, e, uzaklarla yakın arasında gelgitler yaşayacağımız ve buralarda dengeyi bulmamız gerekecek bir zaman dilimine giriyor yükselen kovalar. E, zor neden? Çünkü buradaki Plüton'un zorlayıcı kriz gelen etkisi on ikinci evden geliyor. Birazcık böyle içsel olarak artık enerjimizin tükendiği, bununla mı bununla mı deyip böyle daha dengeyi bulamazsak eğer de burada on ikinci evdeki Plüto yüzünden de birazcık zorlanacağız. Bu birazcık ruhsal olarak daha kendimizi kötü hissettiğimiz, sağlık konularına uğraştığımız, belki aile sağlık konularıyla uğraştığımız ama ruhsal olarak yorulduğumuz bir dönem. Ee, şu dönem böyle birazcık daha içse, içine doğru dön, bir frene bas, birazcık böyle düşün, daha e, ani fevri çıkışlar ve kararlar ya da herkese her şeye yetişeyim zamanı değil de birazcık böyle kendinle kaldığın, tam böyle dua meditasyonla geçirdiğin bir zaman dilimi olması lazım. Yoksa hatlar yanıyor, haberin olsun yükselen kovalar. Ee, yükselen e, o balıkların sekizinci evinde arkadaşlar. Yükselen balıkların sekizinci evi ortak para evidir. Ee, sağlıkla ilgili olan evimizdir. Ameliyatlarla ilgili olan evimizdir. Demek ki bu dönem içerisinde bir kere ortak parasal konularla ilgili ne bekliyorsun? Mirasla ilgili bir beklentim var. Nafaka, diğer paralar oradan vesaire, bu paralarla ilgili netleşmesini istediğin şeyler netleşecek. Dönem içerisinde sağlıkla ilgili olan konulara dikkat etmekte fayda var. İşte dediğim gibi yine bel böbrek hassasiyeti, e, hormonlarla ilgili olan hassasiyet, şeker şekerin bir anda çıkar düşer falan. Bu konularda da dikkatli olmakta fayda var. Sevgili yükselen balıklar. Evet arkadaşlar, en hızlı özet haliyle anlattım. Bu ay neyle uğraşıyoruz? Nerede dengeyi buluyoruz? Nerelerden ekstradan böyle o dengeyi bulmaya çalışırken bir çomak sokuluyor işimize de Plüton'un bir kriz yönetmemizi istiyor. Aslında bunların hepsi bir değişim ve dönüşüme doğru gidiyor. Dediğim gibi otuz Nisan tutulması ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Asıl kırılmayı, değişimi, dönüşümü orada yaşayacağız. Ama sen şimdi burada bu dolunayın ışığıyla birlikte görüyorsun zaten güzel e, güzel net net aydınlık aydınlık ortamda böyle ortak ortada böyle net bir şekilde çıkıyor. Ee, bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşçakalın.